Herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum sizlere. Bugün sizler için ikinci kez izleyene özel bir kahve falı yorumluyorum. Kahve falını daha çok sevdiğiniz için çoğunluğa hitap etmek istedim ve bugün iki adet kahve falıyla devam ettik arkadaşlar. Bu falımız izleyene özel ama tabii ki burçlara özel kahve ve tarot falı da yorumluyorum. İzleyene özel tarot falı, aşk açılımları da yapıyorum. Birkaç gün içerisinde tekrardan burçlara başlayacağım. Burçların Kasım ayı tarot açılımlarıyla başlayıp daha sonra kahve falıyla devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın lütfen. Her gün mutlaka hatırlatmalarımı yapıyorum arkadaşlar. Sizler için emek veriyorum. Sizler de bunun karşılığı olarak beğeni ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Ve hemen şöyle açalım bakalım fincanınızı. Evet. Fincanınızı sizler de görebilin istiyorum. Evet, şöyle netleyelim. Ve bakalım falınız neler söyleyecek. Evet. Gözünüzün önünde illüzyon yapılıyor sanki ve diyorsunuz ki ben bu numaraları biliyorum. Yani şey gibi düşünün. Hani olur ya işte şapkadan tavşan çıkartma ya da o hokkabazlar o topları kaç kere döndürür vesaire. Buna benzer görüntüler var. Ama diyorsunuz ki ben bu numaraları biliyorum zaten. Bunun nasıl yapıldığını biliyorum ama hani kendince beni, yani sizi kandırmaya çalışıyorlar ya da sizin gözünüzü boyamaya çalışıyorlar ama alttaki niyeti biliyorsunuz. Bu illa kötü bir şey yapıyorlar anlamında değil arkadaşlar. Yani diyor ki niyetleri daha iyi okuyabiliyorsunuz. Evet, şimdi bu sevimli görünme çabaları yaptığı şu şeye kızmamama sağlamak için. Anlatabildim mi? Yani bu aslında sizin gelişmişlik düzeyinizle alakalı, karşınızdakinden çok e, sizin fark ediyor oluşunuz önemli aslında burada. Evet, böyle birisi sizin kapınıza sanki bir şey istemeye geliyor. Kapınıza dediğime bakmayın. Tabii ki telefonla, mesajla vesaire de isteyebilir ama burada siz üsttesiniz. Hani versem mi vermesem mi istediği şeyi diye düşünüyorsunuz sanki. Acaba bu kişiyle olan hani sevgi bağınız mı yoğun değil, yoksa hani size karşı bir kusuru mu oldu da o yüzden mi düşündürüyor? Bilemiyorum artık o kadarını ama böyle hemen evet deyip yapmak değil de biraz düşünmek diyeyim sanki. Sizin de böyle bir tavrınız olacak. Bazı insanlar dikkat çekmeyi çok seviyor arkadaşlar ve sizin için özel olan bir günde bile rol çalmaya çalışan birini görüyorum ben burada. Aynen böyle bir durum var. Yani benim doğum günüm ama mesela benden çok o süslenmiş mesela, yani şu an söylüyorum. Hani mesela vardır ya düğünde beyaz giyinen insanlar. Hani bunun gibi bir şey ya sanki zaten sizin dikkat çekmeniz gereken bir gün veya bir ortam veya bir konu, bir olay. Fakat o kişi kendini öne atıyor gibi böyle buna benzer bir durumla karşılaşacaksınız diyebilirim.
Şimdi burada arkanıza yaslanmış oturuyorsunuz. Bu da ne demek? Bir konuda rahata ereceksiniz diyor. Arkanıza yaslan, oh artık bu konu benim üstümden gitti. Bakın hafiflemekten bahsediyor. Ama tabii ki genel olarak rahata ermekten bahsetmiyorum. Burada bir konu var. Kafamız, kafanıza taktığınız, bir şekilde sıkıntı yarattığınız, düşündüğünüz, işte onunla ilgili bir rahatlamayı yaşayacaksınız. Bir de kulak tıkacı çıkmış. Burada kulağınızı bazı sözlere veya eleştirilere karşı tıkayacağınızı gösteriyor. Çünkü diyorsunuz ki ben şimdi bunu yapacağım ya. Biliyorum bana eleştiri gelecek, olumsuz negatif yorum gelecek. Ben en iyisi bunu duymayayım. Yani bazı yaptığınız şeylere karşı bunu göze alıyor olmalısınız. Yani ben şimdi herkese açık bir platformda video yayınlıyorsam eğer, bütün yorumlar yüzde yüz güzel olmalı. Hiç dislike almamalıyım. Herkes beğenmeli. Mümkün mü böyle bir şey? Yani illaki olacak. İllaki birileri beğenmeyecek. Çünkü yani yaptığın şey onu gerektiriyor. Bunu hazırlıklıyım ve haliyle onu umursamıyorum, duymuyorum, görmüyorum. Yani bu sizin yaptığınız şey de tam olarak bu aslında ama konu nedir? Ee, orası artık sizin bildiğiniz bir durum ama hmm, arkadaşlar şunu söyleyeyim. O kadar yukarı çıkartmışsınız ki birini. Yani artık daha çıkacağı yer kalmamış. Olduğu yerden devrilebilir yani her an. Ama burada şu var. Onu oraya ben çıkarttım diyorsunuz. Çıkarttığınız gibi de siz devireceksiniz muhtemelen. Şöyle bir şey var. Birine fazla taviz vermek, fazla alttan almak, fazlaca her istediğini yapmak ve sonrasında gördüğünüz muamele karşısında hoşlanmamak. Yani bu kişinin nankör olmasından bahsetmiyorum ama genel olarak belki siz biraz fazla verici olduğunuz için kendinizi geri çekmek noktasına tekrar kayabilirsiniz. Burada bir çekici bulunmaktan bahsediyor arkadaşlar. Yani vücut hatlarınız çıkmış sanki ve dikkat çeken yerin bu olduğunu söylüyor. Yani aslında genel olarak fiziksel olarak auranızın güçlü olması diyeyim. Yani bir görsel olarak göze hitap eden bir giyim tarzınız mı olacak desem, yürüyüşünüz, duruşunuz, vücudunuzda belki zayıfladınız bilmiyorum ama veya giyim tarzınız vesaire de değişmiş olabilir. Burada bir albeni, bir bakışın üstünüze çekilmesi gibi bir durum söz konusu. Bazı şeyler için bakın korkarak da olsa harekete geçmelisiniz. Yoksa sadece oturup cesaret edenleri izlersiniz diye size burada uyarmış. Neden? Çünkü diyorsunuz ki ya şunu yapmayı istiyorum ama korkuyorum, çekiniyorum. Ya şöyle olursa ya kaybedersem. Ya göze almanız gerekiyor. Bazı şeyler yok, risk almadan sadece konfor alanında kalarak asla istediğiniz ilerlemeye ulaşamazsınız arkadaşlar. Yani büyük ilerlemeler istiyorsanız ya da büyük bir değişim, bunun için mecbursunuz o korktuğunuz şeyi yapmaya. Ama burada diyorsunuz ki yani çekindiğim bir şeyler var, yapmasam mı acaba, onu bir daha düşünün derim. Neyse bu konu bilmiyorum ama göze alabilmek gerekiyor bazen de.
Evet, dengesiz tavırları ile birazcık sizin sabrınızı sınayabilirler bu ara. Birazcık gerçekten böyle insanlarla muhatap olabilirsiniz. Hani bir öyle davranıyor, bir böyle. Hani ben çözemedim, bilemedim, anlayamadım diyebilirsiniz. Çünkü tavır bunu gerektiriyor. Yani öyle bir tavır ki, yani ne istiyor şimdi? Hani böyleydi, şimdi de böyle söyledi. Şunu söyledi, yapmadı. Yani bu ilişkilerinizde de bu şekilde yansıyabilir arkadaşlar. Bu arada onu söyleyeyim. Hani biriyle flörtleşiyorsunuz değil mi? Bugün sabahlara kadar konuştuk. Çok güzel, çok samimi. Sonra bir anda bir soğukluk var. Ne oldu yani? Ne olmuş olabilir? Anlatabiliyor muyum? Sanki böyle bir dengesizlikle mücadele ediyorsunuz gibi. Tamamen karşınızdakilerden kaynaklı bir şey. Yani sizin yaptığınız bir şey olamaz. Evet, oturmuş bir işle meşgulsünüz. Kendinizi oyaladığınızı görüyorum ama. Sanki bir şeyi düşünmemek ya da başka bir şeyle uğraşmamak ya da bir şeyleri düşünmemek adına ya da diyorum ya kendinizi oyalamak. Yani burada bir şey var çünkü. Ben şimdi boş kalırsam onu düşünürüm, onu yaparım. Buna mesela yapmayayım, en iyisi şununla ilgileneyim gibi. Birazcık kendinize iş çıkarmak da diyebiliriz aslında. Bir de kötü duygularınız sizi yavaş yavaş terk ediyor arkadaşlar. Bunu görüyorum. Yani nefret, öfke, kırgınlık. Ya o kadar güzel bir şekilde bunlardan arınacaksınız ki arkadaşlar. Şimdi öyle bir laf vardı. Birinden nefret ediyorsan eğer yenilmişsin demektir diye. Çünkü nefret de en az aşk kadar, sevgi kadar büyük bir duygudur. Yani biz değer vermediğimiz ya da bir şekilde bir zamanlar değer vermemiş olduğumuz hiç kimseye karşı nefret duygusu içinde olmayız. O nefrete dönüştüyse bilin ki artık o kişi hala sizi bir şekilde etkileyebiliyor yani duygusal olarak. Ona o gücü vermemeliyiz kısaca. Bunu söyleyelim. Ve şöyle bir de tabağınıza geçmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım tabağınız bize neler söyleyecek. Hemen onu da yorumlayalım hızlıca. Fazlaca hareketsiz kaldığınız bir dönem oldu mu arkadaşlar? Çok oturmak, çok yatmak ya da yani yaptığınız iş de bunu gerektiriyor olabilir. Oturarak çalışıyorsanız veya evde fazla vakit geçiriyorsanız biraz hareket, spor veya daha hareketli bir yaşama geçiş diyeyim. Bunu yapmanız şart çünkü fazlaca hareketsiz kaldığınızı söylüyor. Bir de ağzınıza fermuar çekmişsiniz. Yani az konuşmak, özelinizden daha az bahsetmek anlamına geliyor. Ben bunları söylememeliyim. Artık bu kadar. Çünkü diyor başınıza bela olmuş söylediğiniz şeyler. Yani e, bir şekilde yanlışlıkla söylenmesi de olabilir, ağzından kaçırması da olabilir, size karşı koz olarak kullanılması da olabilir. Bu tarz şeyleri izlediğiniz, gördüğünüz, şahit olduğunuz için artık kendinizi gizleme eğiliminde olduğunuzu görüyorum.
Hmm. Özel bir misafir ağırlayabilirsiniz ya da özel bir görüşme diyebilirim arkadaşlar. Bir hazırlık yapıyorsunuz. Hani var mı şu anda bir randevu? Mesela yani ayın yirmisinde bir görüşmem var. Ee, birisiyle buluşacağım gibi. Ya da işte evime misafir gelecek şu tarihte sevdiğim, değer verdiğim biri gibi. Yani sanki böyle bir şey var. Ben size hazırlık yaparken görüyorum. Evet, bir de bumerang çıkmış arkadaşlar burada. Genelde kısasa kısas, hızlıca cevaplar ve bunları gösteriyor aslında. Hani benzer cevaplar vermek. E, size gelen ne varsa aynı şekilde karşılık vermek. Şu var mı? Eskiden hani ne derler o, o bir laf vardı ya. Bana taş atana gül atarım diye. Artık bana taş atana taş. Yani ne veriyorsa aynen onu alıyor. Ben artık iyi niyetinizi bitirmişler sanki, sömürmüşler. Böyle bir durum var. Doğrudan yansıyan. Ee, arkadaşlar kuşunuzun ağzı açık. Öyle bir açmış ki ağzını. Yani şöyle diyeyim, şaşırtıcı ve büyük haberler yolda, onu söylüyor. Bir hafta on günlük bir süre zarfında böyle bir bir tane de değil. Yani belki bir olayla alakalı birbirine bağlı haberler de olabilir ve özellikle kan bağınız bulunan kişilerden alacağınız haberleri şaşırabilirsiniz. Böyle bir şey var ama yakın bir zamanda gelecek gibi görünüyor. Ve hane enerjinizde bir güzelleşme görüyorum. Güzelleşme dediğim olumlu düşünme. Yani sanki hane halkı topluca bir anda olumlu düşünceye geçiyor. Yani e, bazen bir kişinin enerjisi bile evdeki bütün enerjiyi değiştirebiliyor ya. Belki olumlu düşünen birinin enerjisi diğer ev halkına sirayet etmiştir. E, çünkü burada komple bir pozitiflik söz konusu olacak. Evet, dışarı bakıyorsunuz. Yapmak istediğiniz bir planınız var. Dışarıyla ilgili bilmiyorum. Şehir dışı, yurt dışı veya da tamamen e, buradan uzak dediğiniz taşınma vesaire gibi bir şeyleri gerektiriyor. Ama burada duruyorsunuz. Yani harekete geçmek için uygun zamanı kollamak diyeyim. Aslında hayatınızda birçok şeyde bu var. Bilmiyorum, birazcık yapınız gereği belki mükemmelliyetçisinizdir arkadaşlar. Her yerde sürekli uygun zamanı kollamanız söz konusu aslında. Bunu fazlaca yaptığınızı söylüyor. Evet, bir de ellerinizi açmış oynuyorsunuz burada. Bir şeylere sevinmek ya. Hani şöyle söyleyeyim, doğrudan büyük müjdeler almak değil ama küçük gelişmelerin de sizi uzun vadede güzel etkileyeceğini fark ettiğiniz için şimdiden sevinmek gibi bir durum olabilir. Bu daha günlük rutininizde var olan bir şeylerdeki değişim olabilir. Yani iş yaşamınızla ilgili Çalışma koşullarınızın değişmesi gibi mesela bir şey olabilir. Anlatabildim sanırım. Bunun gibi durumlar. Size minik minik birkaç parça bir şey gelecek ya. Hani hediye mi desem, ya para da olabilir ama küçük miktar. Hediye ise de küçük bir hediye ama birkaç parça gelecek. Birkaç yerden olabilir. Ya da bir kişinin taksit taksit getirmesi gibi bir durum da olabilir ama böyle bir şey var, bunu söylüyor arkadaşlar. Bir de boyunuz uzamış burada. Aslında boyunuzun uzamış olması, yani normalden daha uzun çıkmışsınız. Aslında bir büyümeden, bir gelişmeden, kendinizi geliştirmeden, farklı bir boyuta geçmeden ve olgunlaşmadan bahsediyor. Hayatınızda bunu yaşayabilirsiniz diyeceğim. Böyle bir şey var. Bir de bir kapı açılmış arkadaşlar. Ama mesela şöyle bir şey var. Size açılan kapı doğrudan al buyur, bu, bu sana fırsat. Bak değerlendirirsen şöyle şöyle artıları var. Yapmazsan da sen bilirsin, kaçırırsın. Böyle değil. Ya o kadar görünmez bir şekilde ki yani o perdeyi sizin aralayıp görmeniz lazım. Hani bunun bir fırsat olduğunu sizin fark etmeniz lazım. O yüzden diyor hani karşınıza çıkan şeyleri daha detaylı gözlerle bakarsanız fark edeceksiniz. Hani çok da aşırı detaycı olmanıza gerek yok aslında. Sadece üstün körü geçmeyin hiçbir şeyi. Bunu belirteyim ben. Evet, sırtınızda sanki böyle şey var arkadaşlar. Böyle bir sırt ağrısı gibi ya da böyle kemiklerinizin çok fazlaca ağrıması, kaburga benzeri var mı arkadaşlar? Sırtınızda çünkü bir şey var, sanki bir şeyler batıyor gibi. Bu ara o bölgelerinizde bir ağrı hissedebilirsiniz. Dediğim gibi sırt, omuz, bel e, ve oradaki e, eklem yerleri, kemiklerle alakalı ağrılarınız olabilir arkadaşlar. Son olarak bunu da söyleyeyim. Ve bugün de falımızı burada tamamlıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen siz de kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz de beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.